Yeni bir EKAP videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda isteklilerin doğrudan temin alımlarında elektronik teklifleri nasıl vereceklerini ve bu elektronik tekliflerle ilgili tüm işlemleri anlatıyor olacağız. Öncelikle EKAPv2 Kik.gov.tr adresine girerek EKAP sayfamıza ulaşıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında giriş kayıt tuşuna basıyoruz. Açılan sayfada e-devlet şifremizle veya e-imzamızla giriş yapıyoruz. E-imzamız bilgisayarımıza takılı olmalı. Burada hemen şifremizi giriyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Ben şu anda e-imzayla giriş yaptım. Açılan ekranda şirketimizi seçiyoruz. Ve yukarıdan işlemlere devam et tuşuyla işlemlerimizi yapacağız. Bundan önce eğer imzacılarınız tanımlanmamışsa imzacılarla ilgili, imzacı havuzuyla ilgili videolarımız var. Onları izleyin. Öncelikle imzacı işlerinizi tamamlayın arkadaşlar. Ondan sonra bu işlemleri yapın. Şirketimin EKAP ana sayfasına ulaşıyorum. Burada şirketimle ilgili bilgilere erişebiliyorum. Şimdi bu aşamada biz doğrudan temin kayıt numarasını biliyorsak bu kayıt numarasıyla, bilmiyorsak da herhangi bir şekilde doğrudan temin arayışı içerisindeysek hemen buradaki menüden bakın ihale işlemleri, doğrudan temin arama. Bunu ihale işlemlerinin altına koymuşlar. Doğrudan teminle ilgili ekstradan bir menüye sayfa açmamışlar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani nerede diye ararsanız ihale işlemlerinin altında doğrudan temin arama diye bir buton var. Buna basıyorsunuz. Yeni bir sekme açıyor. Açılan bu sekmede doğrudan temin duyurusu yayımlanmış olan veya sonuç duyurusu yayımlanmış olan doğrudan teminleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonuç duyurusu yayımlanmış olan doğrudan teminlere artık teklif veremezsiniz. Bunun yanı sıra yeni bir teklif verecekseniz bu ekranda doğrudan temin araması yapabilirsiniz. Veya size gelen tebligatlardan doğrudan doğruya teklif verebilirsiniz idarelerin davetlerine cevap olarak. Biz öncelikle bir doğrudan temini nasıl arar buluruz ona bir bakalım isterseniz. Şimdi burada gördüğünüz üzere doğrudan temin bilgileri diye bir bölüm var. Buraya tıkladığınızda aramak istediğiniz kelimeyi, cümleyi yazarsınız ve arayabilirsiniz. Mesela eğitim hizmeti diye arayayım ben. Yazdım. Şimdi filtrele dediğim zaman eğitim hizmeti geçen bütün doğrudan temin işlemlerini getirecek. Bu adında geçebilir, idarenin adında geçebilir, konusunda geçebilir. Bunları inceliyor, araştırıyor ve önünüze getiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü doğrudan temin getirdi. Tabii burada benim istediğim şey teklif verebileceğim bir doğrudan temin. Gördüğünüz gibi sonuç duyurusu yayınlanmış olanlar var. Tekliflerin değerlendirilenler var. Yani bunlar artık teklif veremem. Teklif saatini ve tarihini gördüğünüz gibi geçmişiz. Bugün ayın 15'i 12.9.2025'miş mesela bu doğrudan teminin tarihi.
O yüzden hemen şuradan şöyle bir şey yapabilirim. Bakın mal, yapım, hizmet, danışmanlık gibi istediğiniz alanı seçebilirsiniz. E-teklif vereceğim diyorsanız, elektronik teklif verecekseniz bunu işaretlersiniz. Veya doğrudan temin durumuna bakarsınız. Bakın burada teklifler değerlendiriliyor. Doğrudan temin sonuçlandırıldı. Sonuç bilgileri gönderildi. Sonuç duyurusu yayınlandı gibi seçenekler var. Biz doğrudan temin duyurusu yayınlanmış olanları tıklarsak eğer sadece doğrudan temin teklif verebilecek durumdakiler karşımıza çıkar. Filtrele diyorum. Bakın bir tane varmış, geldi. Hemen ne olduğuna bakıyorum. Kırıkkale Mühimmat Komutanlığı'ymış. Bakın burada doğrudan temin bilgilerini görebiliyorum. Buradan doğrudan temin duyurusunu görebiliyorum. Buraya tıkladığımda ilgili bilgileri erişeceğim. Tabii öncelikle buradaki güvenlik sorusunu cevaplamam gerekiyor. Burada bana hangisi büyük harflerle yazılmış dedi. Ben de hemen yazıyorum. Boşluk bırakıyorum. Yanındaki rakamı yazıyorum. Doğrula tuşuna basıyorum. Evet. Doğrudan temin bilgilerim geldi. İşte işin adı, doğrudan temin türü, branşı vesaire hepsi geldi. Birim fiyat teklif cetvelini buradan tıklayarak Word doküman olarak indirebilirim. Gördüğümüz üzere arkadaşlar burada bir elektronik teklif verebileceğimle ilgili bir durum yok. Dolayısıyla bu ve ayrıca teklifin verileceği yere bir bakalım. Nereye verecekmişiz teklifi? İdare bilgilerine bir bakalım. Evet, burada idarenin bilgileri geldi. Duyuru bilgilerine bakalım. Evet, bakın burada hemen duyuru bilgilerini görebiliyorum. Doğrudan temin kaydı için teknik özellikler listesi yüklenmemiş. Sözleşme tasarısı yüklenmemiş. Yani demek ki sözleşme yapmayacaklar. Bir teknik dokümanda yüklememişler. Doğrudan doğruya birim fiyat teklif cetveline bakarak teklif vermeye çalışacağız. Şurada hemen duyurusuna bakıyorum. 10.09.2025 tarihinde duyurusu yapılmış. Tıkladım. Hemen duyurusu açıldı. Duyurusunda bakacağım şey şu olacak. Ben teklifi nereye vereceğim? Bakın burada teklifin verileceği yer Kırıkkale Mühimmat Komutanlığı İhale Komisyonu diyor. Demek ki bizim teklifleri elden vermemiz isteniyor. Yani burada ilgili adrese kapalı zarfta eski usul teklif vermemiz gerekiyor şeklinde anlıyoruz bunu. Teklifinizi teklif cetvelini indirdikten sonra ilgili alanları doldurup tamamen hazırladıktan sonra bir zarfa koyuyorsunuz. Bu zarfı kapatıyorsunuz. Yapıştırılan yerini imzalıyorsunuz. Zarfın üzerine de buradaki bilgileri yazıyorsunuz arkadaşlar. İşte doğrudan temin kayıt numarasını, alımın adını, nereye teslim edileceğini, İdarenin bakın adresi burada var zaten. Buraya göndereceksiniz. Ve mutlaka teklifin verileceği yer bilgisini yazıyorsunuz. Ve arkasından da elden veya iadeli taahhütlü postayla ya da kargoyla gönderiyorsunuz. Ama kargoyla gönderirken muhakkak bakın buradaki tarihten önce oraya ulaşmasını sağlamalısınız. Geç giderse İdare geç geldiği gerekçesiyle değerlendirmeye almama hakkına sahip. Dolayısıyla gönderdiğiniz teklif değerlendirilmeye alınmayacak demektir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdi işin bu eski usul zarfla ya da kağıt ortamında teklif vermeyle ilgili kısmını anlatmış olduk. Şimdi bir de elektronik fiyat teklifi olduğunda ne yapacağız onu konuşalım. Doğrudan temin arama ekranında buradaki filtreleri kullanacağız. İşte mesela ben hizmet alımı, yapım, mal hangisini istiyorsam buradan seçebilirim. Mesela bir danışmanlık hizmeti var mı diye bakmak istiyorum. Filtrele dedim. Bazı danışmanlık işleri olduğunu gördüm ama aynı zamanda e-teklif vermek istiyorum ve devam eden duyurusu yayınlanmış olanlara bakıyorum. Filtrele dedim. Aradığım kritere uygun kayıt bulunamamış. Şu anda uygun bir elektronik teklifli bir danışmanlık işi yokmuş. Peki hizmet alımı arayalım. Filtreledim. Yine bakın elektronik fiyat teklifi verilecek olan işleri arıyorum. Ve doğrudan temin duyurusu yayınlanmış olanları arıyorum. Tabii siz burada elektronik teklif değil de bunu kapatırsanız eski usul biraz önce anlattığımız gibi de arayabilirsiniz. Arkadaşlar buradaki arama ekranını daha farklı aramalarda da kullanabilirsiniz. Hani burada mal, hizmet, yapım evet seçtik. E-fiyat teklifi evet seçtik. Mesela işte hizmet, e-fiyat teklifi olsun. İşte devam eden duyurusu yayınlanmış teklif verebilir durumdaki ihale olsun dedim. Bakın burada teklifin verileceği son tarih, teklif verileceği başlangıç tarihi gibi tarihe göre arama yapabilirsiniz. Doğrudan temini yapacak olan idarenin hangi ilde olduğunu seçebilirsiniz. Atıyorum mesela Adana ilinde olsun. Doğrudan temin kapsamındaki durumu seçebilirsiniz. İşte 4734 istisna ya da kapsam dışı. İşte 4734'ü seçtim. İdare seçebilirsiniz. Hangi idare olsun? Mesela Adana ne olabilir? Mesela Adana bir nolu Açık Ceza İnfaz Kurumu varmış. Buna tıkladım ve buna göre daha da devam edebilirsiniz. Üst idaresi, en üst idaresi, sektöre göre arama yapabilirsiniz. Buraya mesela branş ekleyip kendi yaptığınız mesela araştırma geliştirme, dokümantasyon işi yapıyorsanız bunu seçersiniz veya basım yayın veya da buradan hızlı aramadan gelirsiniz dersiniz ki mesela eğitim. Tıklarsınız. Bakın mesleki eğitim diye bir şey geldi. Bunu seçebilirsiniz. Ne bileyim işte yemek işi yapıyorsunuzdur. Malzemeli malzemesi bakın yemek geldi. İşte taşıma yapıyorsunuzdur. Bakın personel taşıma geldi gibi. Buradan kendi sektörünüze göre de arama yapıp aslında daha spesifik aramalar yapar ve kendinize daha uygun işleri de bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kapattım. Mesela burada hemen filtrele dediğimde bakalım. Bakın bu idaremizin herhangi, bakın burada da filtrelerinizi yazıyor. Mesela şurada idareyi sildim. Adana'daki işlere baktım. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptık buna göre? Doğrudan temin, hizmet, Devam eden Adana ilinde olan 4734 kapsamındaki işleri sıraladı. Böylece Adana ilindeki arkadaşlarımız buradan bu şekilde arama yapıp bunlara teklifler verebilirler. Her firmaya göre bir ilan ya da duyuru bulabilirsiniz arkadaşlar. Doğrudan teminlerde bu şekilde. Aynı şekilde ihalelerde de bu ilanlar, bu şekilde aramalar yapılabiliyor. Dolayısıyla kendinize uygun ihaleyi ya da doğrudan temini bulup teklif vermeniz mümkün arkadaşlar. Sistem buna izin veriyor. Bizim kamu ihale mevzuatımız mümkün olduğu kadar rekabeti amaçlıyor. Dolayısıyla sizler de bunu kullanarak bu rekabete katkıda bulunabilirsiniz diyelim. Şimdi devam edelim. Şimdi buradaki bir herhangi doğrudan temine bakabiliriz. Sonuçta deneme yapıyoruz arkadaşlar. Yani ben gerçek bir teklif vermeyeceğim. Sadece size göstermek için yapıyorum. Dolayısıyla bunu bir de şöyle düşünün. Ben burada herhangi bir teklife bakıyorum. Bu sizin seçeceğiniz, sizin teklif vereceğiniz işler hepsi aynı şekilde olacak aslında ama gene siz de bakarsınız. Ona göre benim yaptığım işlemleri kendi vereceğiniz teklife uyarlarsınız arkadaşlar. Şimdi burada bir tane taşıma işi var. Mersin'de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir okulumuz muhtemelen. Şimdi bakın burada doğrudan temin görüntüle, bilgilerini görüntüle. İşte burada doğrudan temin duyurusunu görüntüle. Burada da doküman indirme diye bir şey var. Şimdi buna tıkladığım zaman bana doküman indirecek. Ne doküman indirecek? İşte bakın gördüğünüz gibi teknik dokümanı indirdi. Teknik dokümanı açıp okuyacağım, bakacağım. Bu teknik doküman içerisinde benim vereceğim teklifle ilgili bilgiler var. Onu inceledikten sonra teklifimi oluşturabilirim. Ben şimdi teknik dokümanı burada açıp bakmayacağım. Çünkü hani her işin teknik dokümanı ayrı olduğu için kafanızı çok karıştırmasın. Siz kendi işinizle ilgili teknik dokümana mutlaka bakın. Ha, bazı işlerin teknik dokümanı olmayabilir arkadaşlar. Sadece birim fiyat teklif cetveli olabilir. Onu da ne yapıyorsunuz? Şimdi bakın buna tıkladığınız zaman hemen burada dokümanı indir diye bir seçeneğiniz çıkıyor. Buraya basıp dokümanı görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada e-fiyat teklifi diye bir uyarı gibi düşünebiliriz. Bir belirteç var. Şimdi buradaki doğrudan temin numarasını bakın şu DT'den sonra olan kısmını kopyalıyorum ya da bir kenara yazabilirsiniz. Şimdi bu ihaleye ben teklif vermek istiyorum. Bunun dokümanını inceledim. Teklif verebileceğimi anladım. Fiyat araştırmamı yaptım ve teklif vermeye hazırım gibi varsayalım. Şimdi bu durumda hemen biz ne yapıyoruz? Ana sayfamıza dönüyoruz. Bakın şuradaki EKAP logosuna tıkladığınızda önce tabii bakın kayıt numarasını kopyaladım ya da bir kenara yazdım. EKAP logosuna tıkladım. Ana sayfaya getirdi. Şuradan hemen tekrar şirketinizi seçin. İşlemlere devam et tuşuna basın. İhale işlemlerinden doğrudan temin aramayla arıyorduk biliyorsunuz. Doğrudan temini buluyorduk. Biraz önce ekranımız burasıydı. Şimdi teklif vereceğiz. Dolayısıyla teklif işlemlerine geleceğiz arkadaşlar. Buradan bakın doğrudan temin fiyat teklifi verme işlemleri diyor. Hemen buraya tıkladım. İhaleleri buradan veriyoruz. Doğrudan temini de Buradan veriyoruz, tamam mı? Bakın teklif işlemleri, aşağıya indik. Doğrudan temin işlemleri, doğrudan temin e-fiyat teklif verme işlemleri tıkladım. Hemen yine arama sayfası açıldı. Şurada daha önce verdiğimiz teklifleri listeler. Burada da şimdi teklif vereceğimiz kısma geliyoruz. Bakın 2025 DT. Hemen kopyaladığım kısmı buraya attım. Hemen ara dedim. Kayıt numarasını atıp. Bakın hemen ilgili doğrudan temin dosyamı buldu. Bakın teklif verin diye bir buton var burada. Ve devam ediyormuş işlemler. Ne zamana kadar? 16.09.16'ya kadar. Yani bugün ayın 15'i yarın saat 16'ya kadar, yani 16.09 saat 16'ya kadar teklif verebilirmişim. Teklif ver tuşuna bastığımda, bu arada bu saat ve tarih ve saatten sonra teklif veremeyeceksiniz. Teklif ver tuşuna bastığımda bakın hemen bana teklif vereceğim alanı açtı. Birim fiyat kısmına geldim. Şimdi burada teklifimizi verebiliriz. Bununla ilgili hazırladığımız teklif çalışmamızda maliyetlerimize bakacağız. Ondan sonra teklifimizi vereceğiz. Şimdi 40 günlük bir taşıma hizmeti istiyorlar bizden. Diyelim ki günlük 20 bin liralık bir teklif vermek istiyorum. Bakın 800 bin liraya geldi. Ki şimdi doğrudan teminin limitleri var arkadaşlar. Bunu da bilmeniz lazım. Yani doğrudan temine teklif verdiğinizde eğer teklif verdiğiniz idare Büyükşehir Belediyesi il sınırları içerisinde ise bu durumda bu idarenin doğrudan teminine alım yapma limiti en fazla 800 bin lira gibi bir limit. Tam olarak 800.366 Türk Lirası. Eğer Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde bulunmayan bir idare ise, yani diğer illerden herhangi bir idare ise bu durumda 266.618 liralık bir alım yapabilir. Yani siz eğer bu limitlerin üzerinde teklif verirseniz zaten muhtemelen idareler sizden alım yapamayacaktır. Çünkü oldukça yüksek bir alım oluyor. İdareler bunun üzerindeki alımları doğrudan teminle yapamazlar. Şimdi arkadaşlar bu arada bu bahsettiğimiz parasal limitler sadece doğrudan temin 22D için geçerli. Yani doğrudan temin 22A, B, C, E, F gibi diğer bentlerinde bu parasal limitten bahsetmiyoruz. Şu anda biz doğrudan temin 22D bendiyle bir alım örneği yapıyoruz. Dolayısıyla burada gördüğünüz eşik değerler ve parasal limitler kapsamındaki rakamlar, yani şu Kamu İhale Kurumu'nca yayınlanmış olan rakamlar, bakın Büyükşehir Belediyesi sınırı dahilinde bulunan idareler için 800 bin, diğer idareler için ise 266 bin, yani bunun dışındaki idareler için 266.618 lira. Bunu da mutlaka parantez içinde söylemiş olalım arkadaşlar. Ben 800 bin lira gibi bir rakam yazdım ama siz tabii böyle yazmayın. Ben şu an tamamen afaki bir rakam yazıyorum. Siz mutlaka teklifinizi inceleyin. Maliyetlerinizi doğru şekilde hesaplayın. Üzerine makul bir kar koyarak Olabilecek en uygun teklifi vererek teklif verin. Çünkü günün sonunda en düşük teklifi veren işi alacak. Sizden başka birçok firmada bunu EKAP üzerinden görüp teklif hazırlıyor olacak. Bunu unutmayın. O yüzden mümkün olduğu kadar teklifiniz hem sizin zarar etmeyeceğiniz hem de makul düzeylerde olsun. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu aşamadan sonra bu aşamada teklif ver tuşuna basıyoruz. Ve arkasından teklif gönderecek. Emin misiniz diye bir şey geliyor, mesaj geliyor. Evet, teklif gönder tuşuna basıyoruz ve teklifimiz gitmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi teklifinizi gönderdiniz. Bu aşamadan sonra teklif saatine kadar teklifinizi değiştirmeniz gerekebilirse, normalde ihalelerde bu olmuyor arkadaşlar. Teklif gönderdiğinizde bir daha teklifinizi değiştiremiyorsunuz ama doğrudan teminde şu anda bununla ilgili bir uygulama var. Tabii bu ne kadar devam eder, bu şekilde hep devam eder mi bilmiyorum ama şu an şu tarih itibariyle böyle bir uygulama var. Teklifinizi geri çekebiliyorsunuz. Teklifinizi düzeltmek isterseniz düzeltebiliyorsunuz veya idare ilave bir şey istemiştir, yeni bir duyuru yayınlamıştır veya size teklif verdiğiniz için bir mail atmıştır, göndermiştir, bir şey değişmiştir, sizin maliyetlerinizde değişiklik olmuştur. Bu durumda da ne yapacağınızı gösterelim. Hemen yine teklif işlemlerine gelip doğrudan temin fiyat teklif verme işlemlerine tıkladınız. Bu aşamada doğrudan temin kayıt numarasını yazıp arama yaptınız. Bakın geldi. Bakın burada güncelle var. Güncelle tuşuna basarsanız sizin verdiğiniz teklifi güncelleyip tekrar gönderebiliyorsunuz. Veya tekrar doğrudan temin seçle geri dönüyorum. Tekrar ara diyelim. Kayıt numaramı buraya yazdım. Ara dedim. Bakın tekrar teklifim geldi. Bakın teklifi geri çek diye buton var. Buna tıkladığımda evet verdiğim teklifi geri çek tuşuna bastığımda teklifimi geri çekmiş olacağım. Dolayısıyla bundan sonra tekrar teklif ver diyerek bakın hemen tekrar yazalım kayıt numaramızı, arayalım. Bakın teklif ver butonuna geri döndü. Artık yeniden teklif verebilirim. Bu da şu anda doğrudan teminde yapabildiğimiz bir uygulama arkadaşlar. Ama dediğim gibi ihalelerde bu yapılmıyor. Verdikten sonra teklifinizi bir daha geri çekemiyorsunuz. Sadece zeyilname düzenlemesi halinde geri çekebiliyorsunuz. Doğrudan teminde şu anda var. Ama dediğim gibi 15.9.2025 tarihi itibariyle ben bunu anlatıyorum size. Daha sonra ileriki bir tarihte bu değişebilir. Değişirse bir düzeltme videosu yaparız mutlaka ama şu andaki durum bu. Konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomuzu bir hatırlatmayla bitirmek istiyorum. Arkadaşlar kanalımızdaki videoları izleyenlerin %10'u sadece abone oluyor ve geri kalanı abone olmuyor maalesef. Bu içerikler size fayda sağlıyorsa lütfen abone olun. Abone olduğunuzda herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. Ücretsiz abone oluyorsunuz ve bu videolardan erkenden haberdar olmuş oluyorsunuz. Bunun yanı sıra bize de destek olmuş oluyorsunuz ve içerikler daha çok kişiye ulaşabiliyor. YouTube'un algoritması için bunlar önemli. Lütfen abone olarak bize desteğinizi gösterin arkadaşlar.
Diğer taraftan katıl grupları başlattık. Katıl grubumuza da özel ilgi alanları olarak katılabilirsiniz. Katıl gruplarında özel içeriklerden faydalanma imkanı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Onları da bir incelemenizi rica ediyorum. Herkese iyi günler dilerim. Hoşçakalın.